Peki, o zaman devam edelim. Melis'in başka bir yorumu var Akın'la ilgili. Bakalım Akın, Melis seninle ilgili ne yorumlar yapmış? Ee, burada mesela aralar veriliyor, finalde aralar veriliyor, bir şeyler oluyor. Birbirimizi görme fırsatımız oluyor ki biz birbirimizi dışarıda göremiyoruz. Sadece burada görebiliyoruz. Evet. Burada bile kısıtlı. Evet. Akın, Rabia'nın yanına gitmek yerine Farima'nın yanına gidiyor. ile vakit geçiriyor. Farima'nın gözlerine bakarak şarkı söylüyor. Ama Rabia ile kol kola geziyor, Rabia ediyor ki. ben de katılırım. Bir süre sonra ilişkiye başlayabiliriz. Bu hepimiz için geçerli. Biz de böyle yaparsak bize de söylesinler. Şu anda Akın'ın bu yaptığı ne kadar mantıklı bilmiyorum. Yani Akın evde kalmak için mi acaba Rabia'yı kullanacak? Evde Çünkü Akın'ın bence düşüncesine göre Farima asla benimle olmaz. Ben evet Farima'ya karşı bir şeyler hissediyorum ama Farima benimle olmayacak. Bu yüzden hazır Rabia da güzel bir kız, hazır benden de hoşlanıyorken beni istiyorken. Ben Rabia'yla... Uzatayım olayım, kim, bu, bu süreyi tamam, ama direkt de sevgili uzatayım. olmayayım. Direkt de sevgili olmayayım. Yok, Belki ya, o, o sırada kadar bir da şey de... Evde kalmalı, ama Farima ile bu kadar güzel vakit geçiriyorsa niye Rabia ile? İşte çünkü Farima'dan bir ışık lazım. gelmemişti. Rabia'nın önünü tamamen kapatmışlar. Hayır, hayır, hayır. Hayır, Farima'dan ama bir e, ışık gelmemişti. Şunu düşünüyordu bence. Farima benimle birlikte olmaz diye düşünüyordu. Çünkü Farima ona bir ışık yakmadı Allah için. Evet Akıncığım, senin kararsız olduğunu dışarıda Farima, içeride Rabia gibi bir özetle... ...aktarabilirim sana. Ne diyeceksin? Teşekkürler Seda Hanım. Ee, şöyle... ...yine dışarı içeri muhabbetleri başlamış evde. Komik. Ee, dışarı dediğimiz yani bizim <laughs> set aralarımız... Ha. ...yemek aralarımız, ha yani, dış çekim back. aralarımız... Hazır. Şöyle bir durum var. Evde kalmak için Rabia'yı mı kullanacak... ...cümlesine... E, ...aslında arkadaşlar haftalardır... ...bu cevabı benden alıyorlar. Ben zaten haftalardır gitmek istiyorum. Aynen. Evde kalmak gibi bir lüksüm yoktu. E, ama şunu söyleyeyim. Evet artık bu evdeyim... ...elenene kadar da gitmeyi asla aklıma getirmeyeceğim. Bu evin bana getirdiği her şeyi göğüsleyeceğim. Sonuna kadar da yaşayacağım. Ne değiştirdi bu, bu fikrini? Bu benim hakkım. Bunu artık istiyorum. ...kafamdaki birçok şeyi oturtturdum... ...ve karar verdim kalmaya... Ee, ...nasip olduğunca tabii ne ki... De ...ne değişti fikrini yeni bir aday mı kalbini çaldı... ...yo bu adaylık... ...bir durum değil... ...hem sizin bana sürekli kurduğunuz evet. cümleler... ...hem de arkadaşlarımın bana sürekli... ...kendini kapatma artık kapatma evet. kapatma demeleri... Evet. ...bir süre sonra bende bir şeyler uyandırdı... ...ve cuma gecesinden sonra... ...ben artık dedim ki... Doğru söylüyorlar ya. Madem elenmiyorum bu evin kuralı ve amacı nedir? Biz ne için buradayız? Ben bu eve ne için girdim? O merdivenlerden ilk ilk gün nasıl indiğimi hatırladım ve tekrar enerjik bir şekilde yenilendim ve eve geldim bugün. Saçlarımı kestirdim ne bileyim. Bir bakım yaptım kendime. Şimdi geçelim başka bir konuya. Bugün Melis İlkay'la tartıştı. Sebep Rabia'ydı. Ne kadar aklılık payı var? Bir izleyelim. Veya bu acaba İlkay'ın suçu mu? Rabia ile Akın bir ilişkiye girecekler yakın bir zamanda. Tamam benim. benim de bahsettiğim bu. Senin en yakın arkadaşın Akın. Tamam mı? Ve senin en yakın arkadaşınla eski sevgilin şu anda bir ilişkiye başlamak üzere. Ee, Rabia da benim yakın arkadaşım ama gelip sürekli işte biz ile şöyleydik. Biz hikayele böyleydik. Hikayele sevgiliyken, Hikayele benimle uğraşırken, Hikayele şunu yaparken, Hikayele bunu yaparken <laughs> sürekli seninle ilgili konuşuyor. Bizim... E ben bundan bizim... rahatsız tamam. oluyorum. Ee, bir şey daha söyleyeyim sana. Rabia ile bizim ne kadarlık bir e, süremiz oldu da böyle bir e konu çıkıyor. böyle bir konu ortaya çıkıyor. Konu ortaya çıkıyor ilk ayrım işte. Yani ben burada tartışmayı yaparken aslında benim tartışmanın sonunda tatlıya bağlamam değildi ki benim orada yaptığım tartışmada, benim orada konuşmamda bütün hepsi aslında bazı şeylerin e, daha bir anlayabilsin diye söylediğim şeylerde. Fakat anlaşılmadı ve ben kestim zaten böyle bir durumu. Konuşmuyorum yani farkındasın. Onun hakkında söylediklerin geliyor aklıma. Onun söyledikleri senin, Ona yaptığın bak, kutu geliyor aklıma. Bak Her şey geliyor aklıma. Üzme, niye var kendini var üzüyorsun var. ki bundan dolayı? <laughs> bu evde her şey geliyor aklıma, lanet olsun. <laughs> Dışarıdaki soru yok. Ama burada sen bu eve gelince o bu evdeki her şey geliyor aklıma, Anlamıyorsun. Aklına gelen şeylerin içerisinde ilk ay evet benden gider diyor musun? Bunu düşünüyor musun? Niye yeniden barışırdım. Kimle? Abi. Ya aklıma yazdım diyorum. Sen niye her seferinde böyle kendini üzüyorsun ki ya? Yok böyle bir şey anladın mı? Allah burada erkekleri tutacak. <laughs> <laughs> ya, ya, Çocuk gibi üstü emedim şey çok üzüldüm ya. Kızlar geldi çıtlattı. Kardeşim yemin ediyorum sana konusunu ben hiçbir zaman açmıyorum. Hani farkında olmadan bir konu geçmişti. Ha hani onlar, onlarken şey olmuştu hani bir konu geçmişti. Hani söylemişim hiç adını ağzıma almıyorum yemin ederim ya. Ya sen belki bunun Öyle farkında şey olmayabilirsin yani. ama ben bu konuya odaklı O kadar odaklı da dikkat için. ediyorum ki sana. Yemin ederim o kadar dikkat ediyorum. Hele hele dünden sonra birçok erkeğin adını ağzıma alıyorum. Ayrıca senle konuşmadık mı hmm. şu an şaşkınlıktan ne yapacağımı şaşırdım. Kızlar siz böyle bir şey fark ettiniz mi? Yemin ederim biz almıyorum. Biz hissettik yani duyduk falan. falan. Ee, ondan sonra hatta bu konuyu Melisa'da konuştuk. Ee, Rabia'yla da konuştuk. Rabia da dedi ki ben farkında olmadan aslında. Ya, bir ee, konu geçiyor mesela hani. ...bir şey olmuştur. Hani ben o zaman... ...hani onunla beraberdim. Hani bir şey... Yapma, ...konu yapma. geçmiştir. Hani ne yaptı? Hiç gerek yok. Yani ya Ben bir benzetme... şey söyleyeyim mi? Bak hiç yapmayın arkadaşlar ben... şunu. Sana bir şey söyleyeyim bir mi? Bir şey, şey söyleyeyim mi? Yapmayın. Melis Bakın adını eğer... ağzından anlıyorum. Bak, bak, hayır hayır. Çok yanlış. Melis, çok ya. yanlış. Melis senin Melis, en bak, yakın olamıyorum. arkadaşınsa... Melis. ...bu benzetmeleri Kesinlikle yapmaman lazım. Kesinlikle. Ben yapmıyorum. Vallahi yapmıyorum. Bilinçsizdir. Ya, ben almıyorum adını ağzıma Ben unutuyorum bile varlığını. Vallahi Yok, bak şöyle. Bile. Melis o konuya dikkat ediyor. Şimdi hani o konuyu algıda sonunda... seçicilik. Ha, algıda ses, seçicilik. Hani herhangi bir muhabbet olsa da aslında o da söylese şey de olsa Melis direkt o, o duruma şu an şey ya onu <laughs> alıyor. Ben, ben ona dedim geldim söyledim bak bak dedim gerçekten üzülüyor bilinçli mi yapıyorsun? Hayır dedi yemin ne? ederim bilinçli konuştum. değil dedi. Bilinçli değil dedi. Sonra zaten Melis'e de dedim kanka bak bilinçli değilmiş. Şöyleymiş diye Bak bir de ama şöyle bir daha dip, bir konuya gelelim. Bak zaten. sen bu evde tecrübeli bir insansın. Şu kullandığın kelimeye çok şaşırdım. Ona mesela o dedi ki "Kutu geliyor aklıma." dedin. "Şey geliyor." Evet. Abi bu evde geçmiş olan insanlarla ilişki hani yaşayan insanlar var. Ben de mesela Rabia, şu an ben geçmiş öyle olan bir şey... insanla ilişki yaşamadım bu evde, Ama senin de, de şey bu sene geçmişin var Kemal elenmemiş olsaydı ilk ay neler isteyecekti evet. acaba? Evet. Bir dakika ya evet aynen falan ben duyabiliyorum zaten sen ve bunu algılayabiliyorum zaten. Susuyoruz Melis in... tamam. yükselmene gerek yok burada sen susuyoruz zaten. Ma, sen yükselme sen. Hiçbir Melis. şey Melis. yorum yapmıyoruz. Tamam sakin. Melis, sen. Melis. hiçbir ben... şey yorum yapmıyoruz zaten Sus. her şeye cırlayacaksanız kalkıp gidelim biz siz oturun aşkınızı yakışan iki kişi. Ya bak bana söz verdi Seda Hanım ben söz vermeden konuşuyor muyum? Konuşmuyorum. Hayır, sen de, de, de konuşma. bir, zor bir, bir soru da sordum ya. Konuşuyorsun. Yani. Yani. Zor bir soru da sordum. Ay. Evet dedim Kemal elenmeseydi bu hafta sonu. Bu evde senin Kemal'le daha romantik anların var. Evet. Benim Kemal'le bir Ondan bir gün. ilişkim oldu. Çok da romantik anlar yaşadım. Çok da e, güzel bir ilişkiydi zamanında. Ama bitti ben artık Kemal'i sevmiyorum. Ama evet Kemal bu evde olsaydı belki ilk ay da zorlanabilirdi. Ama ben bir bayanım ondan daha çok odak noktası haline getirmiş olabilirim Rabia'yı. Ben Rabia'yı odak noktası haline getirdim bu evde. Çünkü onların yaşadıkları şeyler aklıma geliyor. Çok kısa bir ilişki olabilir. Benim yaşadığım şeyleri yaşamamış olabilir. Ama ben sürekli ve sürekli olarak eve gidince bunu düşünüyorum. Burada bunu düşünüyorum. Ama yapma bu senin sorunun. bu eve gelince bunu düşünüyorum. Sakın. Ve bu evde kalmak bile istemiyor haline geldim. Bakın bunu hepiniz için söylüyorum. Bütün kadınlar için söylüyorum. Ee, erkekte gelecek aranır kardeşim. Evet. Bir erkeğin son kadın olmaya bakın. Anladınız mı? E de erkekte gelecek aranır. Geçmişini diliklemeyin. Kendiniz rahatsız olursunuz. Gerek yok. Sadece siz son kadın olun ve oradan yürüyün. Evet. Ya Erkek de, dediğin de geçmişini geçmişte bırakacak ama. Onların evet. ismini bile şuraya yazdıran bendim yani. Benim yani yaşadığım şey aslında. bunu bilemez. Şey bu evde değil. Neler onu bilemezsin. bilemezsin. Belki sen bu adamla evleneceksin. İlkay son bir sözüm varsa alayım. Başka bir konu var şimdi en son. Ya e, ilişkide tabii ki de böyle şeyler meydana geliyor ama sonuç olarak birbirimizi bilmemiz önemli olan. Evet, aynen. E, kenetli, kenetlendiğimiz süre zarfında kimse tabii ki de böyle şeylerle karşımıza gelemez. Önemli o zaman olan... kenetlenin, ikiniz aynen için öyle. de söylüyorum, geçmişinizi de bugüne taşımayın. Aynen öyle. Bu evde olanlar zaten aynen. belli mesafeler içerisinde olan şeylerdi. Yoksa biz de zaten buna onay vermezdik.